Kart oyunumuz var. Önümüzde üç tane renkten oluşan kartlarınız var. üç tane Kuzey'in, üç tane de senin. Renklerini sayar mısınız bize?
Sarı, kırmızı, kırmızı, pembe, pembe, sarı, e, kırmızı,
Evet. En sevdiğiniz renk hangisi? Lale senin? İkiniz de kırmızıyı çok seviyorsunuz.
Bu,
Sarıyı da. Ha, bütün renkler çok güzel.
bu, bu, bu.
Artık oyuna başlayalım mı?
Düştü, düştü benimki.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
bir, iki, üç, başlıyoruz. Sarı. Aa, kırmızı. Pembe. Sarı. Kırmızı. Kırmızı. Sarı. Pembe. Kırmızı. Sarı. Pembe.
Ama yine de var.
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Pembe. Sarı.
Güye güye bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Bay bay.